Ya saçlarım da çok uzamış ya. Berber, berber de bulamadım ki bir türlü ya. En iyisi berber aramaya devam edeyim.
Ustacığım, ustacığım, ustacığım biz aç kaldık ya. Hiçbir tane kişi müşteri gelmiyor bize.
E ne yapacağız gelmese?
Aa, kapı çaldı. Müşteri gelmiyor dedik. Allah Allah, kim geldi acaba? Bak bakalım ustam. Aa, müşteri geldi.
Ben bonus amca.
Hoş geldiniz.
Ben bonus amca.
Hoş... Ha, ustacığım sen dur. Hemen git sen şeyleri hazırla. Koş koş koş. Hemen sen makasları hazırla. Ben müşteriyle ilgileneyim. Hoş geldiniz.
Saçımı kestirecektim de.
Kimsiniz siz acaba?
Ben bonus amcayım.
Bonus amcamız. Bonus amcacığım hoş geldin, hoş geldin. Bakayım. Saçların da çok cılız olmuş ya. Çok bakımsız kalmış bu saçlar sizin. Hemen oturtturalım sizi, tamam mı? Siz hiç merak etmeyin. Biz şimdi sizi çok güzel...
Yaptım.
Yaptın mı ustam? Tamam. Hemen sandalyeyi çekelim şimdi. Ustacığım dur. Sandalye, gelin buraya oturun. Bonus amca hazır hazır.
Hazır mı? Bu ne ya, burası boş. Hiç kimse yok.
Siz erken geldiniz sadece canım. Aslında bizim burası müşteri dolup taşıyor, siz bir bilseniz. Oo! Ustacığım dur, üstüne bir şey serelim ilk önce. Ustacığım ben örtü alıp geliyorum, tamam mı?
Saçımı sa saçma sapan bir şey yapmayın ama sakın.
Yok yok yapmayız, sen hiç merak etme.
Böyle tarayacağız.
Ama senin saçların çok cılız kalmış. Biraz kessek ucundan olur mu acaba?
Yok olmaz işte o.
Neden?
Tarayacağız böyle.
Ama çok kötü olmuş ya. Sen hiç yıkamıyor musun saçlarını Bonus amca? Çok kötü olmuş bu saçlar. Baksana dolaşıyor ustam, saçları dökülüyor. Buldum. Sana bir imaj yapmak lazım Bonus amcam. Seni böyle bu saçlar çok yaşlı göstermiş. Ne dersin, yapalım mı?
Olur.
Tamam, sen bize emanetsin. Bizi emin ellerdesin sen. Hiç merak etme. Şimdi ustacığım ne yapıyorsun burnunu ya? Biz estetikçi değiliz ki.
Ah, abi kaşındı ya.
Biz berberiz. Ustam sen burnunu niye elliyorsun? Neyse hadi ben şimdi bir tane örtü bulayım. Böyle olmaz, üstüne dökülür saçlar.
Hadi hadi biraz ıslanın.
Tamam tamam geliyoruz, sen hiç merak etme.
Islanın mı?
Hızlanın diyor, hızlanın diyor.
Islanın dedim.
Ustacığım yürü yürü. Bu Bonus amca biraz çok kızgın herhalde. Baksana çok aceleci. Bir tane örtü bulalım.
Örtü nerede? Örtü nerede?
Ne bulsak ne bulsak acaba? Berberler havlu kullanıyor. Gel gel. Makasla mı? Bonus amcacığım ellerini kesersin. Dur dur koy sen onları yerine. Burada bak sana bakım da yapacağız yüzüne, tamam mı? Saçlarını tarayalım ilk önce. Neyse şunu şöyle bir örtelim seni. He, şöyle üstünü örtelim. Evet üstüne şimdi saçlar dökülmesin Bonus amca.
Bunları makas yapalım ya.
Şöyle yapalım. Bakayım ilk önce tıraş mı yapsaydık acaba, ne yapsaydık ya?
Hayır bak.
Tıraş olmaz.
Neden? Bıyıklarını kestirmiyor musun? Bıyıkların da çok uzamış baksana.
Taşı.
Gözlerine giriyor ustacığım.
Ama hayır diyor.
Gözlerine değiyor ama ne yapalım?
Yapalım mı? Tamam yapmayacağız zaten.
Yapmayalım. İyi tamam. Aa.
Saçına da yapmayalım o zaman.
Ustacığım dur, bu bonus amca. Bela çıktı başımıza. Neyse.
Vallahi sakın beni kızdırmayın ha.
Tamam ilk önce bir şey yap.
Basıp giderim.
İlk önce bir şey... Ay yok yok gitme gitme, zaten sor bulduk seni ustacığıma. Aman usta dur, zaten müşteri yok, çaktırma işi. Bonus amca sen hiç merak etme. Şimdi dur, ilk önce bir saçını tarayalım.
Ben mi bu bu?
İlk önce saçını tarayalım ustacığım hadi. Ne yapıyorsun ustam? Ağzını soktum pis tara. Neyse şöyle yapayım. Anladım ben seni ustacığım. Ben yeni girdim bu işe ama demek ki senin ondan müşterin yok. Baksana ya, düzgün düzgün yapamadım.
Kestim de.
Dur keselim. Getir.
Dur dur ben kestim.
Sen kesin, dikkatli kes. Ay. Çok kesme, kızar beni. Buldum. Bonus amca. Sen şimdi gözlerini kapat.
Kestim. Kestim.
Tamam mı? Sana çok güzel. Bu renk seni çok soluk göstermiş. Siyah siyah saçlar kestin mi?
Kestim. Kestim bu arada.
Tamam kestik. Şimdi kestik. Bakımlarını yapalım. Gel saçına şundan sürelim.
Her şey önce bunu yapmam da.
Ha, mandallarla ilk önce şu kıvırcıklarını tutturalım. İyi fikir. Hadi ustacığım sen tuttur. Mandalla bakayım. Aa, ne yaptın? Takıştı takıştı. Şimdi bütün saçları yolduracaksın. Ne yapıyorsun? Ustam. Mahvettin saçları ya.
Yapıştırdım.
Allah. Hey Allah.
Ben daha yapıştırmam lazım.
Buraya bonus amca düzgün olmaya geldi. Daha çok beter olup gidecek.
Ya bak.
Ustacığım oldu mu? Maşaları da yapalım. Dur dur.
Ha, başa ver, başa ver.
Şöyle. Heh, şöyle tutturalım.
Ha dur baş, dur dur başa ben yapacağım.
Bunu da bunu da tak. Tak tak tak. Permaları bozulmasın. Baksana kıvırcık kıvırcık saçları var ya. Ay şuraya da bak, çok güzelmiş aslında saçların ama biz bunlara bir renk getirelim. Böyle siyah siyah güzel olmamış. Seni gençleştirelim bonus amcanım.
Dur.
Böyle kızlar beğenmez seni. Yap yap bakımlarını da yap. He, dur şimdi yüzüne de sürelim.
Hadi ya biraz hızlı olun.
Ay pardon ya.
Tamam ya.
Ama bizim usta çok yavaş. Bak, baksana ya, bir oraya bir oraya saldırıyor. Neyse yüzüne de sürelim. Dur dur.
Döktü.
Sürdün mü? Şöyle. Ay ay pardon ya, burnuna girdi. Neyse neyse. Düzeltelim. Şu maşaları da alalım. Sen hiç merak etme. Biz şimdi senin saçlarını da yıkayalım.
Sündürüyor.
Aa, sümkürme sümkürme. Buraya sümkürülmez. Burası masa, ne yapıyorsun Bonus amca? Koş ustam, boyalar nerede boyalar?
Gözleri kapattı sen.
Boyalar nerede ustam? Ustam sen nasıl bir dükkan açtın böyle, hiç boyaların falan da yok senin ya.
Burada boya.
Boya mı? O peçete, ne yapacağız peçeteyi?
Ya boya nerede? Ben de bilmiyorum.
Ha? Buldum, bu özel boya, gel gel gel.
Sen hayır hayır.
Gel gel gel, özel boya bu. O mu? O olur mu ya? O oyuncak, sen de usta ya. Neyse şu saçını şöyle birazcık şöyle biraz kırmızılaştıralım. Biraz rengini açalım.
Aa, ne oluyor be?
Ha. Şundan da dökelim azıcık üstüne.
Aa, ne oluyor ya?
Evet. Şimdi sen hiç merak etme. Çok güzel olacak. Şimdi bekle, tamam, ben aynada sana göstereceğim. Hop. Tatam. Wow, çok güzel oldu. Çok yakışıklı oldu. Ne yapıyorsun ustacığım burnunu? Sen estetikçi değilsin. Gel bak gösterelim. Gel gel bonus amca, gel sana saçlarını göstereyim. Dur bakayım bir.
Göremiyorum.
Görme görme zaten.
Çok yakışıklı oldun, bir bakayım sana. Vav, var ya bütün kızlar sana şimdi hasta olacak. Gel gel bonus amca gel. Çok güzel oldun bak. Çok yakışıklı oldun.
Göremiyorum önümü.
Bonus amcacığım biz senin saçlarını değiştirdik. Gözleri değiştirmedik ki, niye göremiyorsun acaba?
Gözünüzü kapatın dediniz.
Ay aç gözünü artık, aç. Tamam gel aynada göstereceğim sana kendini. Gel gel. Gerçekten yeni moda bunlar, biliyor musun? Bak.
Ne oldu? Niye beğenmedin? Ay, ama çok güzel oldu ya.
Bu ne ya? Renkli renkli ya. Ne buraya lan?
Ama çok yakışıklı oldu. Baksana gencecik oldu. Niye beğenmedin? Bonus amca niye beğenmedin sen bu saçlarını?
Ya bu ne ya?
Baksana. Nasıl ne? E saç.
Şeftali gibi olmuşum ben saçımın bölümünde.
<laughs> Şeftali gibi mi olmuşsun? Neresi şeftali canım? Baksana yeşilli, mavili, kırmızılı, turunculu saçların oldu. Daha genç oldun görüyor musun? Aslında şu bıyıkları da boyasa mıydık ya?
Ben dur bir dakika, inşallah.
Ne yapsaydık acaba? Beğenmedin mi?
Beğendim aslında ama
Beğendim. Bir bak ya, bir daha bak kendine. Bence sen beğenmişsindir kendini. Böyle daha yakışıklı oldun.
güzel ya, güzel.
Daha genç oldun değil mi? Beğendin mi?
Evet beğendim.
O zaman paramızı alalım. Ustacığım kaç para alacağız şimdi biz Bonus amcadan?
Berber yüz lira alıyor, yüz lira.
Tamam hadi yüz lira alalım. Berberler yüz lira. Ama saçını boyadık o kadar ya. Bence daha pahalı olması lazım. Ustacığım sen bu yüzden para kazanamıyorsun işte.
yüz elli.
yüz elli iyi tamam.
Bir tane daha ver elli. iki yüz elli tabii iki yüz al.
iki yüz mü aldım? Tamam iyi iyi. Bugün hasılatı çok iyi.
Sana da bir lira ver, vereyim. Al.
Paranın üstünü mü verdim bir de?
Bir lira.
Neyse Bonus amcacığım yine bekleriz. Görüşürüz bakalım.
Görüşürüz.
Beğendiysen bizi başkalarına da önermeyi unutma tamam mı? Müşterileri topluyor bize karşı.
Kapı gitti, kapı kapı.
Bizim müşteriler daha yeni yeni toplanıyor. Sen bizim ilk müşterimizsin. Aç bakalım ustacığım kapıyı da çıksın artık Bonus amca. Yine bekleriz Bonus amcacığım. Bir gün gel de şu bıyıklarını da...
Anne.
Anne gölge adam var. Ne diyorsun anneciğim, ne gölge adamı?
Gölge adam var.
Oğlum gölge adam nerede parkta ya?
Evet, ben adam bizi takip ediyor.
Nerede gördünüz çocuklar gölge adamı? Ya bu soğukta gölge adamın parkta ne işi var çocuklar? Nerede gösterin çabuk çabuk nerede? Gölge adam nerede oğlum? Nerede gördünüz? Çabuk gösterin gelin nerede çabuk bakalım. Emir yürü topunu al anneciğim, bir de hırsız senin topunu almaya gelmiştir bu gölge. Hırsızın gölgesi olmasın. Nerede anneciğim? Ay eyvah eyvah çocuklar burada ya bu gölge adam. Ne yapıyor burada? Kaydıraklardan kaymaya geldi herhalde seni gidi gölge adam seni. Emir kaçalım anneciğim, yürüyün koş koş anneciğim çabuk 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 alın topunuzu da kesin gölge adam topları almaya geldi buraya parkta. Koşun koşun. Hii, çok rüzgar esiyor çocuklar, bu gölge adam uçar gider farkında değil ya. Emir Yavuz çabuk şuraya Rafadan Tayfa'nın arkasına saklanın. Emir koş koş al topunu da anneciğim Rafadan Tayfa'nın oraya götür. Çabuk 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 Emir yürü. Çabuk anneciğim sen. Sür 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 topunu. Saklanın saklanın saklanın. Ben de saklanayım dur. Emir topu çek çek bu tarafa gelin bu tarafa gelin çocuklar. Rafadan Hayri'nin arkasında bizi göremez. Gelin bu tarafa. Emir abini düşürdün ne yapıyorsun? Geç şuraya çabuk çabuk bakayım bakalım ben geliyor mu kamyonun orada. Saklan anneciğim Yavuz. Eğil anneciğim. Emir sen de şuraya geç. Şuraya, abinin yanına geç. Abinin yanına geç. Abinin yanına geç anneciğim çabuk.
Ben de senin yanında geleceğim.
Benim yanıma gelme. Ben zaten buradan eğilip de bakacağım. Dur bakayım bakalım. Hii, Eyvah eyvah çocuklar bakın ya, kırmızı kamyonun orada. Emir yapma, sesimizi duyacak şimdi, ne yapıyorsun? Emir topu vurma, geliyor bize doğru geliyor. Emir çabuk eğil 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 Emir eğil Emir eğil çabuk. Eyvah eyvah çocuklar gerçekten de orada ya. Ne tarafa gidiyor bu böyle? Aa, mantarlarının olduğu tarafa gidiyor bu çocuklar. Emir Yavuz kalkın çabuk gidiyor. Çabuk alın topu da.
Topu alın. Al topu al. Topu al.
Çabuk parktan gidelim anneciğim.
Topu al elinde.
Aldım. Yavuz al topu, al al çabuk anneciğim yürüyün.
Elinde al elinde.
Elinle al Yavuz, elinle al anneciğim. Koşun çabuk çabuk gidelim parktan, geliyor arkamızdan geliyor. Emir yürü koş. Koş Emir çabuk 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 anneciğim. Ben de koşuyorum geliyorum, beni bekleyin, ben kaldım arkada. İmdat beni kurtarın, beni niye gidiyorsunuz? Çabuk gelin buraya. E, ne yapıyorsun sen, yine geri mi geldin? Oğlum niye geri geldiniz siz ya? Gölge adam nerede? Yavuz gitti mi? Hay Allah anneciğim gel bakalım kamyonun arkasında mı hala yoksa, yürüyün. Çabuk çabuk Emir Yavuz yürüyün anneciğim. Ben de geliyorum arkanızdayım, beni bekleyin ama yavaş gidin. Orada mı oğlum? Anneciğim orada mı? Gitmiş mi? Bakayım. Ay temiz temiz tamam, yok kimse parkta. Şöyle bir bakınalım etrafımıza. Tamam çocuklar oynayabilirsiniz. Gölge adam bizi gitti zannetti herhalde. O yüzden o da gitmiş. Aferin bize ya, kandırmayı başardık gölge adamı. Neyse neyse ama çok dikkatli olun tamam mı?
Ka kamyonun üstüne çıkabilir misin anne sen?
Kamyonlar üstüne ben çıkamam anneciğim.
Ben çıkabiliyorum.
Nasıl çıkabiliyorsun?
Gel göstereyim.
Çıkma Emir, çok soğuk anneciğim, ellerin donar.
Gel göstereyim ben.
Tamam hadi çık bakalım ama gölge adam yine gelmesin bizim sesimizi duyup da ya. Ben hala tedirgin oluyorum, korkuyorum çocuklar.
Göstereceğim. Bak göstereyim mi?
Nasıl çıkacaksın anneciğim? Yavuz yanımıza gel anneciğim, belli olmaz, bir de gölge adam birden çıkıverir yine karşımıza, ne olur ne olmaz. Yanımdan ayrıl.